Mi? Çünkü ben de burada bizzat en az beş altı tane e, şovunu izlemiştim. Hoş geldin Cem.
Başımız sağ olsun değerli büyüklerim. Ee, iki, doksanlı yılların e, ortasında e, ulusal Ulusal'ın yaptığı talk show'lardan bir tanesinde çok kıymetli arkadaşım Meltem Cumbul bir talk show'a başlamıştı. Beni davet etti. Ee, Türker abi sonra bu video kaseti izlemiş yayından önce. Meltem'e demiş ki, kızım mahalleden arkadaşlarını niye bu talk show'a çağırıyorsun? Yok muydu tanıdık bildik birileri demiş. İlk öyle tanışmıştık. Ee, bu sahne doksan dokuzda, yani iki bin yılın doksan dokuz iki binde aktif olduktan sonra iki bin üçten itibaren ben burada e, bin küsür kere sahneye çıktım. Her seferinde değil belki, yani birçok başka işi olduğu için Türker abinin yani bin gösterinin bininde gelmedi, yalan olmasın, ama çoğunda kulise geldi. Ee, ve hep derdi ki e, en çok seni seviyorum derdi, yani sizlerin arasında. Ve buna inandırırdı yani gerçekten insanı. Ben de en çok beni seviyor zannediyordum hep. Ee, sonra diğer meslektaşlarımdan, büyüklerimden duyduğum e, birçok kişiyi seviyormuş. Birçok kişi de onu derinden seviyormuş. E, kuliste kendisinin kariyerinde, pozisyonda olan hiç kimseden beklenmeyecek bir şekilde burada sahneye çıkacak sanatçının yanına gelir, bir ihtiyacınız var mı diye şahsen sorması çok çarpıcıydı. Ee, bana da her sahneye çıkmadan evvel oğlum bir ihtiyacın var mı derdi. Keşke e, şimdi sorulsa bu soru, evet bir ihtiyacımız var. Keşke bir e, Türker İnanoğlu daha olabilseydi. Kendisine her şey için teşekkür ediyorum. Başta Gülşen abla, Zeynep, İlker abi, aile olmak üzere e, başsağlığı diliyorum. Başımız sağ olsun. Sağ olun.
Çok teşekkürler Cem.